Ben bakamıyorum.
Hayır yapma.
Aa orada. Ana
7 gün bedava abi. O süre boyunca birine abone olabiliyorsun. Nasıl olunuyor? Böyle bakıyorum. <laughs> Açıyorsun ellerini böyle. Allah'ım. Ne olur Prime olayım diye böyle. Ama bir ışık gidiyor.
Aa tutundum. Allahu Ekber. Aa. Hop.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum şerefsiz.
Ya nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Abi şaka gibi ya. Tam ortaya şeye doğru gidiyor. Aga be.
Aa, eziyor. Birinciyi atlayamıyor.
Ya o zaman tamam. <laughs> Allah! Oh!
Bu şarkımız da Gelsin, Cansever'e gelsin, Kobra Murat'a gelsin ve ben Deniz Dicle Yılmaz'a gelsin.
Allah!
Mesela kimde biliyor musunuz? Kim geliyor? Hamza geliyor. <laughs> Hamza!
Ananı sikeyim.
Sen ne yaptın lan?
Gemi
Bir yarla da edemez.
Gel lan buraya. Oha! Oha! Oha!
Can. Can. Can beni.
Sal ağzına sıçtı. Amına koyayım batıyoruz. Ulti değil, ulti değil. Duman duman.
Senin.
Merhabalar.
Ay amına koyayım.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Silah yüzünden bu arada. Vandal olsa ölmüştü o.
Tutuş. Duruş. Vuruş. Gördün mü?
104 ne 4 vuruşa ya. Ya kolsuz mu? O ayrı zaten de.